Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. It's your boy Yakari.
Oo, ne diyorsun ya?
Ya bunlar var.
Hadi bakalım.
It's your Ezgizem.
It's your girl Ezgizem.
<laughs>
And it's your girl Diana. Here.
Merhaba Diana, nasılsın? Hiç olmadı.
Videoya Yalçın girmeden önce ben anlatayım. Diana benim yaklaşık 3,5 sene önceden tanıdığım, müzikal döneminden, yani müzik döneminden tanıdığım ressam arkadaşım. Kendisi Polonya'da yaşıyordu. Benim resmimi de çizmişti. Hatta öne çıkan almıştı. Çok güzel resimler çiziyordu. Bir kere değil, birkaç kere çizmişti. Hatta galiba seninle de bir resmimizi çizmişti. Sonra biz onunla Los Angeles'ta denk geldik. O da buraya taşınmış ve birlikte buluştuk. Birkaç TikTok falan çektik. Şimdi de video çekiyoruz.
Kaç yaşında?
Yalçın'dan önce ben anlatayım. Bu arada kendisi 18 yaşında.
Abi işte bak, ben hemen bunu söylemek istiyorum.
19 yaşında.
19 yaşındaki bir bayan pılını pırtını toplamış Romanya'dan. Ya cesarete bakar mısın? Buradan sesleniyorum bizim Oğulcan'la Mustafa'ya. Şehir değiştiremezler. Kadın ülke değiştiriyor.
Musi değiştiriyor, Oğulcan değiştiremez.
<laughs> O zaman hiç lafımızı uzatmadan bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım ya.
Ben anlatıyorum, ben anlatıyorum. Tamam, neden farklı? Ben arkadaşlar buramı giydim çünkü arkadaşımızın çok güzel bir yeni yaptığı şey var. TikTok'ta paylaşımlar yapıyor bununla ilgili. Sırt boyuyor. Kendisi ressam, birçok şey boyuyor ama sırt boyama yapıyor. Bize dedi ki sizin sırtınızı da boyayalım dedi.
Sırt bükücü diyebilir miyiz?
Biz dedik ki olur, hemen dedik Yalçın'a YouTube yapalım dedik. Ve sırtımıza bir resim çizecek ve çizdiği resimle yan yana durduğumuzda birbirini tamamlayacak resimler.
Oo, o zaman söylemiyoruz, sürpriz.
Evet. Sürpriz ya, göstermiyoruz. Resim aslında biraz belli ne oldu. Ama göstermeyelim dedik. Sonuna saklayalım dedik.
İyi hadi bakalım.
Ve resim sürecini de sizlerle paylaşacağız. Hızlandırılmış kamerayla. Hepsini hızlı hızlı izleyeceksiniz. Yaklaşık yarım saat 40 dakika, 40 dakika, ortalama yarım saat 40 dakika arası sürüyor dedi.
Yarım saat falan sürüyor.
Ama biz size o kadar uzun izletip sıkmayalım diye hızlandırılmış kamerayla nasıl yaptığını paylaşacağız.
Hadi bakalım. O zaman gidiyoruz video.
Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Fox'u diğer odaya kilitlemek zorunda kaldık. Çünkü Fox burada durmuyor. Ara ara Fox'u sesini duyabilirsiniz. Ona yapabilecek bir şey yok.
Çünkü hiç yalnız kalmaya alışkın değil. Hiç yanımızdan ayırmıyoruz. Böyle odaya da koymuyoruz. Çok nadir değil mi?
Ama burada şu an durduramıyoruz. Çünkü yani burnunu boyaya sokabilir, vücudumuza değebilir.
Az önce burnu boyaya sokuyordu zaten, kız bağırdı. No, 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 not that.
Ne boyası?
Hayır.
Az önce Ezgi'nin şalvarından çıkardık Fox'un burnunu.
Onu yiyemezsin. Sanat için soyunanlardanım.
Ya ben de sanat için soyundum. Yoksa başka türlü soyunmam. Ona söyle, herkes benim vücuduma dokunamaz. Ama gerçekten büyük saygı duyuyorum. Gerçekten bu konuda. Yani bu videoyu Oğulcan sen izleyeceksin. Yani düşün, 19 yaşında ülke değiştiriyor ya. Bizi Oğulcan'ı Antalya'dan İstanbul'a doğru yolluyor. Şu ilk fırçayı merak ediyorum ya. Değdi mi?
Neydi?
Oo, hadi bakalım.
Yumuşak.
Hissetmiyor mu? Soğuk mu?
Hissediyorum ya. Ben yüzüme falan maske yapıyorum ya fırçayla, onun gibi.
Ha, biliyorsun. Ben daha hiç yapmadım.
Yani hissi yok, acıma, yakma, sıcak soğuk yok. Hafif seni serin gibi, buz gibi değil ama.
Gerçi ben kalorifer klimayı açtım iyice ısınsın diye boya. Yakari bunları düşünüyor, anladın mı?
Hı hı.
Söylediğini yarım saate bitirdi, ne oldu? Hani yarım abi bir kere de bir kişinin dakikası tutsun ya.
Yarım saat olmadı ya. 25 dakika, 25 dakika oldu. Ama 40 dakika falan dedi zaten. Arada bir şey yapır ya, boyaları bitir ya. Bir saattir buradayız, bir 20 dakikamız daha kaldı diyor. Her yerim ağrıyor, kalkamayacağım buradan galiba. Oğluma bakın ya, sesi çıkartıyor şimdi. Ay.
Videodan sonra onu ödül mamasına boğacağım.
Ağzını sıkıldı da.
How long my?
<laughs> 20 minutes.
Kaç?
20 minutes.
20 minutes. Şu an bitmiş. Yalçın'ın sırtı daha büyük olduğu için, benim daha küçük olduğu için bir şeyler daha yaptı. Tekrar boyadı. Şu an TikTok çekiyor kendine.
Onu mu eğlendiriyoruz şu an?
Çok ağrıdı her yerim, hemen kalkmak istiyorum.
Ay ben de. Arkadaşlar ne kadar acı çektiğimizi anlayamazsınız.
Yemin ederim hiç böyle tahmin etmemiştim. Yüzüme baksana.
Yeah.
Yalçın sen kalkamazsın.
You can both act.
What? Yalçın sen de kalkabilir misin?
Oley! İşte bu. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Move slowly though, so the paint won't crack.
Yavaş kalkın diyor.
Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl bak?
Güzel, ben hala görmüyorum.
Beklediğinize, o kadar yattığımıza değdi mi?
Ben niye dön? Bu nasıl kalp lan?
O kadar yattığımıza değdi mi? Yorumlara bekliyorum.
Bu nasıl kalp? Ya aynada bakar.
Gelin bakın hele.
Let's see on the mirror.
Oy oğlumuza da kapıyı açalım ya.
Should I keep filming in the bathroom?
Aç oğlum kapıyı. Yeah.
Bak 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 bak.
Ya aşkım benim, aşkım özledi ya babasını.
Oğlum benim ya. Gel gel gel. Oğlum ya. Yerim seni ben ya.
Hadi gel hemen bakalım. Oha çok iyi.
Oha.
Gel bakayım yanıma.
Bir efsaneydi efsaneydi senle beraber olmak.
Ama bir dakika öyle olmaz. Şöyle geleceğim.
The other way. Oh no, it's good.
Ama göremiyorum. <laughs> Even I cannot see it. I will see in the video. Arkadaşlar göremiyorum bile.
Mm-hmm.
Evet, videodan bakarım dedi Ezgi.
Evet arkadaşlar, tam iyi göremeyenler için üstümü değiştirdim. Rahat bir şeyler giydim. Yaklaşabiliriz Yalçın biraz. Şöyle yapabilirsin. Az eğil. Ne yapıyorsun?
Kalp olsun diye uğraştım.
Hayır, öyle yapmana gerek yok kardeşim. Şöyle dur hafif. Zaten bu böyle tam kalp gibi değil. Daha çok çift gibi. Şöyle bir şey işte. Azıcık yan dönmen lazım.
Yani öyle olmasa bile ben ya inanılmaz bir resim olmuş. Ha? Beğenmedin mi? Bu ne gibi biliyor musun? Arap'ta mı Kore'de mi var ya, adam böyledir.
Niye öyle yapıyorsun?
Sırtına sevgilisinin dövmesini yapar.
He.
Vallahi arkadaşlar yani biz yaptırırken çok zorlandık ama bence değdi.
Bence çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Aklıma ne geldi biliyor musun? Mesela ben bunu giydim ya, bunun açık olan yerine bir resim çizdirebilirim. Göbeğim açık giyindiğinde ya da mesela şurası açık bir şey giyindiğinde yaptırabilirsin abi. Çok güzel duruyor, baksanıza.
O zaman bunu silmeyelim, devam edelim.
Hayır ama mesela ben bu kazağı giydim. Mesela şimdi topuz yaptım. Burası boş ya. Oraya bir şey çizebilir. Çok güzel olmaz mı?
Bu arada şuraya bakar mısınız? Arkadaşlar Amerika'ya geldiğim günden beridir fitness'a gidemiyorum. Bir aydır. Yani gitti resmen. 10 yıllık emeğim çöpe gitti.
Ya bir şey olmaz. Hayır, duruyor işte. Aha kaslarım var.
Tekrardan başlayacağız. O zaman güzel kardeşlerim benim, eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Benim de göbeğim çıktı. Sizi seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.